Efendim, Rotahane Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz sevgili Ziynet Sali. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim vallahi. Sizleri gördüm, çok daha iyi oldum.
Efendim, uzun yıllardır müzik sektöründesiniz ve konservatuarlı bir sanatçısınız ve Türkiye'de çok seviliyorsunuz. Harika bir sesiniz var.
Çok teşekkür ederim.
Bize biraz böyle müzik geçmişinizi anlatabilir misiniz?
Evet, İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı mezunuyum. Aslında müzik öğretmeniyim ben.
Harika. Yaptınız mı hiç?
Ama hiç yapmadım çünkü tayinim çıkmamıştı 99 depreminde. Ama şunu da itiraf etmeliyim ki öğrencilik döneminde o sahne tozunu yuttum derler ya, onu ben yutmuştum. Aklım hep sahnelerde ve şarkı okumaktaydı. 2000 yılında profesyonel albümle birlikte müzik hayatına girdim. Türkçe, Yunanca çalışmalarım oldu.
Siz yavru vatan Kıbrıslısınız galiba, değil mi?
Aslen Kıbrıslıyım. Aynen.
Kıbrıslı Türk pop sanatçısı.
Aynen.
Ayrıca insanlar sizi Türkiye'nin Jennifer Lopez olarak da tanıyorlar.
<laughs> Ya <laughs> duymaz olur muyum?
Duydunuz mu hiç?
<laughs> Onunla yatıp onunla kalkıyorum. Ya bu evet öyle bir yapıştı yıllar içinde. Dünya üzerinde benzer tipler var, birazcık da makyaj saçla benzetiliyor işte. <laughs>
Harikasınız. Bizim Rotahane Sohbetlerinin sevgili dinleyenleri ve izleyicileri de sizi Rotahane Sohbetlerine katıldığınız ve turlarına katıldığınız bir yerden hatırlıyor. Yani siz yanılmıyorsam Diyarbakır'a gelmiştiniz değil mi bizim?
Evet. Diyarbakır'a gitmiştik.
Nasıl buluyorsunuz Rotahane'yi?
Çok çok ya Rotahane gerçekten çok samimi cümleler kurmak istiyorum. İçimden geldiği gibi şu anda.
Lütfen.
Çünkü aynen öyle hissediyorum. Ne diyorsam o. Bir kere Pervin Ersoy, Rotahane'nin kurucusu ve Bilge, dostlarım yani her şeyden önce.
Hı hı hı.
Benim ailem gibi.
Hı.
Rotahane de sanki ben de nasıl desem bir aynen öyleyim yani benim bir ailem gibi yani kesinlikle.
Bir üyesi gibisiniz. Gönüllü bir neferi gibisiniz değil mi?
Çünkü özellikle şimdi hani kadın erkek ayrımı yapmak istemiyorum ama öncü kadınlar, güçlü kadınlar, ayağı yere basan kadınlar özellikle Türkiye'miz için kurulmuş bir şey bu Rotahane. Gönüllerini verdiklerini biliyorum, bizzat biliyorum ve onların yanında olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum.
Hı hı. Galiba bir de sürpriziniz var değil mi Rotahane ile ilgili?
Sürprizim her daim, her zaman evet ya inşallah o sürprizi en yakın zamanda yerine getireceğim.
Evet, bir sürpriziniz varmış.
Çünkü Rotahane'nin müziğe ihtiyacı var. <laughs>
Aa, güzel. Bak, sürpriz dedik, hemen ipucu verdiniz.
Evet, evet inşallah Rotahane'nin jingle'ı.
Sizden mi gelecek Rotahane'nin müziği? Nasıl karar verdiniz böyle bir şeye? Nasıl çıktı içinizden böyle bir şey?
Valla biz Pervin Hanım'la işte Bilge Hanım'la böyle sohbet ederken o kadar kurgusuz, plansız, bayağı hani sohbet ederken aklımıza, dilimize gelen ilk şeyi, kalbimizden geçen ilk şeyi paylaşırız. Bir gün stüdyodaydım ben ve bir telefon konuşmasında dedim ki hadi Rotahane'ye bir müzik yapalım ve Pervin Hanım da çok sevinmişti.
Hı hı.
Evet yapalım falan derken bir anda çıktı. Her şey bir anda çıkıyor aslında. Ve en güzel...
Belki ilerleyen günlerde bir klip de çekeriz buna. Ne dersiniz?
Aa, o Süper olmaz mı?
Bütün Rotahane'ye katılan sanatçılarımızla birlikte toplu bir klip olur.
Çok güzel olur.
Farkındalık yaratmak için.
Ya kesinlikle. Zaten bir şey söyleyeyim. Rotahane'nin gittiği her şehir o kadar güzel ki her yerdeki çekimleri klip gibi zaten.
Diyarbakır'a gitmiştiniz.
Ben Diyarbakır'a gitmiştim, evet.
Rotahane'den önce gitmiş miydiniz Diyarbakır'a? Bir konser için gitmiştiniz.
Konser için gitmiştim ama gezme fırsatım asla olmadı.
Farkındalığı Rotahane sayesinde.
Kesinlikle onu söyleyebilirim. Çünkü ben konser için gittiğimde otel, sahne ve uçak ve geri dönüş ama Rotahane ile bayağı gezdik ya.
Hatırlıyor musunuz gittiğiniz yerleri?
Çok güzeldi.
Diyarbakır'da en çok böyle görüp de etkilendiğiniz yerleri bizle paylaşır mısınız?
Vallahi her gördüğüm yerden etkilenmiştim ama özellikle On Gözlü Köprü, dilek tuttuk, dileklerimizi attık.
Orada tuttunuz mu? Ne dileği tuttunuz aklınızda mı? Ya da gerçekleşti mi dilek?
Gerçekleşti diyebilirim ama dileğimi söylemeyeyim.
Aa. Peki, peki.
<laughs> Mitras Tapınağı tabii ki efsane bir yer.
Mitras Tapınağı.
O enerjiyi hala hissediyorsunuz.
Hı hı.
Hala dünya üzerinden çok çok insanın gelip orada ibadet ettiği bir yer.
Mesela Rockefeller ailesi geliyor değil mi?
Rockefeller, aynen onların hatta köklerinin orada gelip ibadet ettiği bir rivayeti var.
Orada yerinde görmek sizi etkiledi değil mi?
Çok etkili, çok çok çok.
Gerçekten bunu söylediğiniz zaman bile biz bile etkilendik yani.
Özellikle oradaki o enerji gerçekten
Hissettiniz mi o enerjiyi?
kesinlikle, kesinlikle. Yalan, Zerzevan Kalesi'ne gittik.
Zerzevan Kalesi'ne gittiniz mi?
Orası da çok güzeldi. Diyarbakır deyince o kale yani gitmeden etmeden olmaz.
Hı. Biliyorsunuz turistik beldeleri böyle sinemacılar keşfediyor. Sanırım ilerleyen günlerde orasıyla ilgili bir sinema filmi çekilecek.
Aa öyle mi?
Zerzevan Kalesi'nde.
Çok güzel ya.
Yani bizim topraklarımızda sinema endüstrisine böyle hizmet etmesi çok güzel bir şey herhalde.
Çok kıymetli ya. Bence yani her o kadar kıymetini bilmemiz ve sahip çıkmamız gerekiyor ki hani ben bireysel olarak da bunu düşünüyorum ve Rotahane'nin de bunu yaptığını görmek ayrıca bir şey. Keşke Rotahane'nin öncülük ettiği gibi çoğalsa ve ülkemizin her şehrine böyle sahip çıkılsa gerçekten. Onun dışında ağıt yakılan dengbejlerin evet olduğu kesinlikle o kadar kıymetli sesler vardı ki uzun uzun ağıt yakıldı, dinledik.
Dengbeş. O bir kültür biliyorsunuz. Hı hı. Hı.
Çok çok özeldi.
Siz tabii mesleki olarak da baktınız değil mi? O gırtlak namelerine yapılan ağıtları.
Aynen aynen. Ondan da çok etkilendim çünkü.
Evet. Bir hikaye anlatıcısı onlar aslında ama sözel olarak yani o gırtlak nameleriyle söyledikleri şarkıyla bir ağıt yakıyorlar.
Evet,
Mesela bir ölünün ardından ağıt yakıyorlar.
evet çok etkiliydi kesinlikle.
Bir hikaye anlatıyorlar. O bölgeye özel bir şey.
Ve şuna mesela o gün Pervin Hanım'a da söylemiştim. Dünya üzerinde Fado da aynı şeyi, misyonu taşırken ve dünyaya böyle tanıtılırken bizim oradaki o insanlarımızın daha çok öne, yani onlar da hikaye anlatıcılar, ağıt yakıcılar ve inanın o kadar kıymetliydi ki çok ön plana çıkmasını müzisyen olarak çok istedim ben. Sonra tabii ben de şarkı söyledim ama utanarak <laughs> Sayın Coşkun Sabah da vardı aramızda. Çok kıymetli anılardı yani.
Ne güzel değil mi? Ülkemiz bu anlamda böyle kültür ve sanat açısından ne büyük değerlere sahibiz değil mi?
Çok zengin. Evet ve ben gördükçe, yaşadıkça biraz da şey yapıyorum. Yükseliyorum diyeyim.
Hmm.
Daha çok böyle ülkemin değerlerini ön plana çıkarmak için, dünyaya duyurmak için bir hırs geliyor açıkça bana.
Hmm.
Kendi ülkemle yani Türkiye evet ama mesela Kıbrıs'la ilgili de aynı duyguları hissediyorum.
Evet.
Dünyada birçok ülkeyi de gezip görüyoruz ya.
Evet.
Yine bizim topraklarımız, ülkemiz çok kıymetli ve çok sahip çıkıp çok ön plana çıkarmamız gerekiyor.
Harika.
Bizlere çok ne diyeyim iş düşüyor.
Harika, harika. Tabii sizin gibi özel sanatçılara yani sesinizle sahne üzerinden böyle.
Çok istiyorum ve çok da kızıyorum yani açıkça bazen böyle.
Evet. Harika. Harika, harika.
<laughs>
Peki şimdi bizim böyle özgürce sorularımız var. Hayatında yapmak istediğin ama en çok yapmak istediğin çılgınlık neydi Ziynet Sali?
Çılgınlık çok iyi.
Evet.
Yapı olaraktan anladığım biraz beni ürkütüyor ama evet yani o çılgın şey nedir yani? Dozu ne, ucu ne? Galiba daha kontrollü gitmeyi seviyorum hayatımda.
Aa, kontrol.
<laughs> Evet.
Ayaklarım yere bassın diyorsunuz yani.
Evet, evet.
Peki en sevmediğin, tüh keşke okumasaydım dediğin bir şarkı var mı?
Yok, asla yok.
Aa, sevmediğini direkt okumuyorsun zaten ha?
Asla yok. Evet, sevmediğim hiçbir şeyi hiç seslendirip dinleyicime de duyurmam.
Aa, güzel. İki seçenekli bir soru geliyor. Kendinde en beğendiğin ve en beğenmediğin özellikler nelerdir?
Çok iyi soruydu. <laughs>
En beğendiğin şey böyle açık sözlü müsündür?
Evet, en beğendiğim şey sıcakkanlıyım.
Sıcakkanlı mısındır? Hemen pat diye söyler misin?
Galiba ya kalbimle dilim arasında çok mesafe yok benim.
Güzel.
Dürüst olmak güzel bir şey.
En beğenmediğin şey?
Net. En benim beğenmediğim şey takıntılıyım maalesef.
Aa, mesela açar mısın buna?
Evet, takıntılıyım. Evet, tabii ki duygusallık burada biraz şey basıyor.
Nasıl bir takıntı bu?
Empati yaparım çok aslında. Empati yapmak güzeldir ama bu ilk başlarda zordu bu.
Hayır diyebiliyor musun?
Evet, hayır diyememe huyumu uzun süre törpüledim, şimdi sevmiyorum. Ama takıntılı olmak da yorucu.
Peki sana ne diye hitap edilmesine uyuz olursun? Böyle tüylerin diken diken olur. Ne denilmesi gıcık?
Ay, ben argo konuşmaları ve argo tavırları sevmiyorum yani açıkça böyle nasıl diyeyim?
Bir anda senli benli olmak.
Evet, tabii ki samimiyet güzeldir ama dozu var.
Değil mi? Bir dozu var onun galiba, değil mi?
İnsanlar o samimiyeti ve mütevaziliği yanlış yerlere de çekebiliyor çoğu zaman.
Hı hı.
Bu galiba hoşlanmadığım bir durum.
Harika. Bir yemek olsaydın Türk mutfağından hangi yemek olur?
<gasps> Hepsi. <laughs> Türk mutfağının ta kendisiyim ben.
Seviyor musun yemek yemeyi? Ay ne güzel ya. Gerçi fiziğin hiç göstermiyor ama dikkat ediyorsun galiba.
<laughs> Sormayın.
Rejim, spor destekliyorsun herhalde, değil mi?
Evet, evet ya. Hiç sormayın. Evet ya. Ama yemek yemeyi gerçekten çok seviyorum. Şu anda da açım mesela. Fırın makarnası olsa yerim.
Harika.
<laughs>
Aşk mı? Para mı? Kariyer mi? Çocuk mu?
Bunu Pervin Hanım mı hazırladı? <laughs> <laughs> Hepsi diyeceğim, ayıp olacak. <laughs> Çünkü hayatım bu. Ama tabii ki aşk, neden aşk? İşime olan aşk, kariyerime, hayatıma olan aşk, evliliğimde yaşadığım aşk ve şu anda beklediğim diyeceğim, sansasyon olacak. Beklediğim çocuk aşkım.
Olsun olsun. Aa, var mı öyle bir beklenti?
Olmaz olur mu? Tabii.
Aa, yani önümüzdeki günlerde sizden böyle bir müjdeli bir haberdi.
<laughs> İnşallah, evet.
Ziynet Sali'nin kırmızı çizgisi nedir? Var mı böyle bir kırmızı çizginiz?
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Ama hayatıma müdahale edilmesi tabii ki.
Özgür ruhlusunuz yani.
Evet, çok özgür ruhluyum.
Düşüncelerinizi hemen ifade eder misiniz?
Daha önce evet, daha ederdim.
Şimdi temkinli gidiyorum diyorsunuz.
Şimdi birazcık daha evet.
Peki. Pandeminin sizde en büyük öğretisi ne oldu?
Hayatımızmış meğerse o ve o birazcık elimizden alındı. Sahne, o sahnelere gidip hazırlık bayağı bir hayatımmış. Aslında onun dışında hiçbir sosyal hayatım yokmuş. İşimmiş hep.
Bu süreçte bir yeni bir albüm geldi mi ya da yeni bir çalışma oldu mu?
Tabii ki ben pandemi döneminde 3 tane şarkı yayınladım. Üçü de çok güzel.
Harika. Geri dönüşler nasıl?
Evet, Kalbim Tatilde özellikle yazın pandemi ne diyeyim stresini, gerginliğini ne çok iyi geldi. Çok güzel gitti.
Efendim bu pandemi sürecinde böyle müzik olarak bir üretim oldu mu? Yeni bir şey geliyor mu?
Olmaz olur mu? Bütün bir yıl ürettik. Özellikle 3 tane single çıktı pandemi döneminde 2020'de. Kalbim Tatilde çok çok güzel yol aldı ama albümüm de tamamlandı ve çıkıyor. Hatta
Bizim için, yani Rotahane ekibi için. Bizim biliyorsunuz böyle bir misyonumuz var.
her zaman <laughs> bana yeter ki siz şarkı söyleyin deyin ya.
Böyle mırıldanabilir misiniz ya? Ay harika.
Ben ilk şarkım, albümün ilk açılış şarkısı Efkarım var. Hatta klibi olacak önümüzdeki günlerde.
Söz müzik size mi ait?
Yok, Emrah Karakuyu'ya ait çok yeni bir arkadaşımız. Müziğe gönlünü vermiş. Besteleri benimle çok güzel örtüştü.
Bizler Rotahane ailesi olarak Türkiye'yi tanıtıyoruz. Sizden bu güzel şarkıyı ilk duymak bizim ayrıcalığımız olsun. Ne diyorsunuz?
Olmaz olur mu? Rotahane benim ailem gibi zaten.
Candır.
<laughs> Aynen. Bir de hani evet tanıtıyorsunuz ama gönlünü vererek, gönül vermişsiniz.
Ah, ah.
Ben gönül olan, sevgi olan her şeyin içinde her zaman varım.
Harikasın.
Şarkı diyor ki: her tekrarında yıkıldık aşk etrafında, üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında, üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var, efkarım var.
Efkarım var diye.
Bravo, ağzınıza sağlık vallahi.
<laughs> Tabii bunun başı, ortası ve sonu da var.
Çok güzeldi.
Bu sadece nakaratı.
Sözler çok güzelmiş ama ya.
Birazdan size tüm aranjeyi dinleteceğim.
Ziynet Sali'nin en büyük fobisi nedir?
Fobi. Aa,
Korkar mısınız bir şeyden?
korkarım. Yanlış anlaşılmaktan korkarım.
Aa güzel.
Evet, evet.
Harika bir cevap oldu.
Ön yargılardan korkarım.
Peki en büyük hobisi nedir?
Şarkı söylemek.
Aa, harika.
Evet. <laughs>
Çocukluk yıllarından kalan sakladığın sana ait özel bir eşyan var mı?
Eşya değil ama ben doğduğumda babamın yazdığı bir not defterine yazdığı küçücük bir sayfada çok uzun yıllar sakladığım bir yazı vardı.
Evet.
Doğduğum gün bir yıldız doğdu yazmış babam.
Oo, şahane.
Çok enteresan ve bu çok uzun yıllar bana çok dokunmuştu.
Babanız biliyordu yani. Tuttuğunuz takım
Fenerbahçe.
bu sene sizi üzecek biraz. Üzüyor galiba değil mi?
<laughs> Çok ilgilenmiyorum ya.
Az, az. Efendim özgürce sorular burada sona erdi ama biliyorsunuz bizim programımızın bir de sponsoru var.
Harika.
Harika bir sponsorumuz var.
Evet, çok çok severiz.
Parla, Parla.
Parla.
Seviyorsunuz değil mi?
Sevmez olur muyuz?
Parla'nın konuklarımız için hazırladığı harika sorular var. Biraz zor sorular ama bilemeseniz de biz size ufak ufak kopyalar, ipuçları vereceğiz.
<laughs> Tamam.
İlk sorumuz geliyor. Pırlanta hangi kimyasal elementin atomlarından oluşur? Zaten bu soruya doğru cevap verdiğinizde üniversite sınavına direkt giriyorsunuz.
Aha! Şık bile yok altta. A, B yani hani joker hakkım da yok. Hiçbir şey yok.
K ile başlıyor.
K, bravo Parla.
<laughs>
Süper. <laughs> Ne?
Karbon desem biliyor muydunuz?
Karbon. Hiç bilmiyordum.
<laughs> Canınız sağ olsun.
Vallahi bilmiyordum.
Dünyanın her yerinde adettir. Ve tabii ki imkana da bağlıdır. Evlilik teklifi yapılırken, başınızdan geçti böyle bir şey.
Ne?
Nasıl bir yüzükle evlilik teklifi yapılır?
Tek taş.
Aa bravo işte bak.
Tabii. <laughs>
İkinci soruyu bildiniz. Efendim üçüncü sorunuz geliyor. Değerli renkli taş dediğimiz taşların en kıymetlileri diye tabir ettiğimiz yeşil, mavi ve kırmızı taşların adını biliyor musunuz?
Of, çok seviyoruz tabii ki. Yeşil zümrüt, mavi yakut, kırmızı safir.
Evet. Aa, var mı hepsinden?
Yok canım, nerede?
<laughs>
<laughs> Severiz.
Belki Parla böyle bir şey yapabilir. Böyle bir
Parlayla parlasak mı acaba? <laughs>
Parla ile parlasak güzel. En kaliteli zümrüt, safir ve yakutun çıktığı ülkeleri biliyor musunuz?
Aa, bilmiyorum. Türkiye mi? <laughs> Türkiye.
Zor sorular.
Zor gerçekten.
Zümrüt, Kolombiya ve Zambiya'da, safir Sri Lanka'da, yakut Burma'da.
Wow.
Bu üç dünya ülkesini gördünüz mü?
Yok, hiç görmedim.
Ben de görmedim.
<laughs> Rotahane bizi dışarıya da götürsün pandemiden sonra.
Aslında gitmekte fayda var. Çok değerli ülkelerdir. Aa güzel, iyi fikir.
Tabii, evet.
Evet.
Mesela ilk adımımız yakın olsun, uzak olmasın, Kıbrıs olsun.
Aa evet, yavru vatanımız değil mi?
Değil mi? Aynen, orada da ben gezdireyim Rotahane ailesini bir Kıbrıslı olarak.
Harika, güzel, güzel. Rotahane nerede son bulacak biliyor musunuz? Ülkemizin başkenti.
Ankara, tabii bilmez olur.
Orada da böyle bütün sanatçılarımızla birlikte son olarak Atatürk'ün
Harika. Aa, şahane. Oradayız.
oradayız. Geleceksiniz değil mi bizle?
Gelmez olur muyuz?
Harika. Böyle bize Kıbrıs lehçesiyle güzel böyle bir iki anekdot anlatabilir misiniz? Bizim için özel olsun yalnız.
Özellikle pandemide de çok özledik. Karantina var, gidemiyoruz. İlk defa bu kadar uzun oldu Kıbrıs'a gitmeyeli. Eşim de Kıbrıslı, evde zaten hani öyle konuşuyoruz. Etrafımızda Kıbrıslı olunca çok isterdim burada olmalarını ve öyle konuşalım ama tek başına yapabildiğim kadar yapayım.
Tamam, böyle bir
Aa, dönmeye başladı. <laughs> Oo, hiçbir şey anlamazsınız öyle olduğunda.
iki kişi karşılıklı gelince tamamen dönüyor değil mi?
Bak dönmeye başladım. Ya şimdi bizde napan napayım var sürekli.
Ne yapıyorsun? Ne haber gibi mi?
Evet, evet.
Napan?
Napan, napayım.
Napan? Napayım.
İyisin, tamamsın.
İyiyim, tamamım.
Ha gibi. <laughs> Şimdi bizim hala komşuluk şeyi çok var köylerde, Kıbrıs'ta hala çok iç içedir. Her sabah evet herkes kapısının önünü süpürür.
Sıcakkanlı insanlar değil mi?
İki komşu birbirine işte ne yapan, ne yapayım süpürürüm der.
Ne yapan?
Ne yapacaktın der. Ne yapacağım, ne yapayım süpürürüm falan. Sürekli bir ne yapayım, ne yapan, ne yapan, ne yapan döner böyle. Ama onun dışında gerçek yaşanan bir şey anlatmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi bizim Kıbrıs'ta K harflerine G derik. Derik. <laughs> Üniversiteye çok yıllar evvel gelen bir kız, bir de her kelimenin sonuna cik cük koyarız. Yani özgürcük, işte çiçecik ya da bir kahvecik içen falan, öyle bir şey var işte. Sevimli hale getirme gibi.
Küçük bir coğrafya olduğu için öyle herhalde değil mi? Küçük bir adacık olduğu için öyle.
Bilmem öyle çık çık sevgi işte şeyi falan.
Evet.
Şimdi üniversitede derste işte her kelimenin sonuna cik cük koyan bir arkadaşımız var. Buna da burada, ben burada okudum.
Üniversiteyi orada mı okudunuz siz? Ha, siz burada okudunuz. İTÜ'de, konservatuarda.
Evet, İTÜ'de okudum ama benden evvel olan şeyler bunlar. Biz de duyup eğleniyoruz. Öğretmeni, hocası kızı uyarıyor. Kızım diyor, bak Türkçe'de her kelimenin sonunda cik cuk yoktur diyor. Yani her kelimenin sonuna cik cuk koyma diyor. Bir gün derste kız bayağı sessiz. Ondan sonra hocası soruyor. Kızım ne oldu diyor, bugün sesin çıkmıyor, konuşmuyorsun. O da diyor ki hocam bademlerim ağrır.
Ya o an demiş, Türkçe'de bir tek kelimenin sonunda cik var, bademciklerim. O da onu işte ciki kaldırıyor. Hocam bademlerim ağrır diyor. Böyle bir şey var. Bu bizi çok güldürüyordu ama evet.
Bademlerini arar.
Bir de şimdi işte K harfini hep G diyoruz ya böyle hani kibar olun diyor Türkiye'ye gittiğinizde her şeyi K ile konuşun falan. Bir tanesi yavrum gidiyor böyle gazete şeyine, bir tane kasete alabilirim der. Gazeteye bir tane kasete alabilirim der. <laughs> Kibar olmak istiyor yani. Her şeyi bilmiyorum anlatabildim mi ama. <laughs>
Sevgili Ziynet, biz biliyorsun Rotahane olarak gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Bundan sonra bizimle birlikte gezmek istediğin başka bir il olur. Katılacağım bize. Katılacağım bize.
<laughs> Katılacağım. Çok isterim.
Nereye katılacağın?
Ya bütün şehirleri çok merak ediyorum ama en merak ettiğim yemek nerede var çok orada.
En merak ettiğin?
<laughs>
Her yerde var vallahi. Türkiye maşallah gastronomi ve mutfak açısından dünyanın en zengin ülkelerinden biri.
Evet ya, muhteşem muhteşem. Birçok şehrini gördüm ama
Mesela Karadeniz bölgesinde ister misin Karadeniz bölgesi?
Karadeniz ağzı, evet ya ağzımdan aldım, çok isterim.
Böyle yayla kültürü olabilir.
Evet gidelim, yaylalara çıkmadım.
Sümele Manastırı olabilir.
Ah evet oraya gitmedim.
Ayder Yaylası olabilir.
Ya gerçekten.
Trabzon'a gitmedin mi? Trabzon ve Rize.
Gittim ama manastıra çıkmadım.
Ha, Manastır'a çıkmadın. O zaman söz veriyoruz.
Evet gidelim.
Sen de bize söz ver tabii ki.
Tamam ben veriyorum burada açık net.
Biz Trabzon'a gittiğimiz zaman sevgili Ziynet Sali de bizle.
Tamam. Manastıra çıkıyoruz.
Sümele Manastırı'na çıkıyoruz.
Tamam.
Karadeniz gırtlağın nasıldır? Karadeniz şarkılarını nasıl söylersin?
Aslında kulağım iyidir yani taklit yeteneğim iyidir şarkı söyler.
Var mı şu anda aklında böyle bir Karadeniz şarkısı?
Tam böyle Karadenizli gibi söyleyemem tabii ki ama okulda Türk Halk Müziği dersi de aldık biz.
Bir mırıldansana.
Karadeniz ne olabilir? Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babayı, babayı mı öldürdün? Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını, babayı, babayı mı öldürdün?
Ağzına sağlık vallahi.
Teşekkür ederim.
Sevgili Karadenizliler, Ziynet Sali geliyor.
Geliyor.
Evet, bangır bangır geliyor Karadeniz gırtlağıyla.
<laughs> Çok severim ama Karadeniz müziğini çok severim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bize katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Son bir kez böyle Rotahane izleyicilerine, takipçilerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Türkiye'mizin farklı şehirlerinde, farklı rotalarında bir araya geleceğiz. Her daim Rotahane'yi takip etmeyi devam edin.
Rotahane'den bu haftalık bu kadar. Oldukça keyifli, hareketli ve enerji bir program oldu. Tabii ki sevgili Ziynet Sali'nin sayesindeydi. Bizi takipte kalın efendim. Daha ne konu ve konuklarımız olacak. Mutlaka takipte kalın.